Bir şey sorabilir miyim?
Buyurun, tabii tabii.
Sizce Sevr'in koşulları bu kadar ağır olmasaydı ve bu kadar hakaret neredeyse şeyinde içermeseydi milli mücadeleyi bu kadar ateşler miydi? Çünkü bana tabii ki milli mücadele başlamıştı ama bir taraftan da o kadar böyle aşağılayıcı geliyor ki sanki ona bir fişekleme efekti olmuş gibi geliyor.
Muhtemelen etkisi olmuş olabilir. Fakat şunu göz önünde tutmak lazım. Milli mücadele çok daha önceden başladı.
Tabii.
Onu esas ateşleyen, onun fitilini ateşleyen ne oldu dersiniz?
Ha baş.
O da Yunanlıların İzmir işgali
İşgal.
İzmir.
olmuştur 15 Mayıs'ta. Ha, ülke her tarafı işgal edilmiş. Yani Yunanlı'da İzmir'e çıksa ne olur diyeceksiniz. Neden bu kadar infial yarattı ve yavaş yavaş işte milli mücadeleci örgütlerin kurulmasına sebebiyet verdi? Çünkü Yunanlı düne kadar Osmanlı'nın tebaası.
Tebaası.
Şimdi bu tebaa kalkıp kendi ülkesini işgal ediyor. Bu kabullenilemedi ve bu ciddi bir infial yarattı.
Zaten Sevr'de de öyle korkutuyorlar.